Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında Ramazan bayramı nedeniyle yurt içi piyasalar kapalıyken döviz kurundaki yukarı yönlü hareketlerde hız kazanıyor. Amerika Birleşik Devletleri enflasyon oranının yüksek gelmesi sonrasında değer kazanan dolar yükselişine devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil getirilerindeki fiyatlamaları yakından takip ederken yaşanılan gelişmeler çerçevesinde dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim kurda 8,55 ve 8,60 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satışların görülmesi durumunda ise 8,50 ve 8,44 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro Türk lirası tarafında ise Avrupa'da aşılamanın hız kazanması ekonomik verilere de yansıdığını görüyoruz. Ekonomi güven endeksi son zamanların en yüksek seviyesine çıkarken Euro bölgesi sanayi üretimi yıllık bazda %10,9 olarak artış kaydederken aylık bazda ise %0,1 olarak gerçekleşti. Bugün açıklanacak olan Avrupa Merkez Bankası para politikası duyurusu Euro için önemini korurken Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerine devam ettirmesini beklediğim kurda 10,30 ve 10,40 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise 10,25 ve 10,20 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro dolar paritesinde ise Amerika Birleşik Devletleri Nisan ayı enflasyon verilerinin beklenilenin çok üzerinde açıklanması ve üretici fiyat endeksinde de benzer yükselişin görülmesi dolarda değer kazanımına yol açtı. Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil getirilerindeki hareket paritedeki satış baskılarının oluşturmasını sürdürüyor.
Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi halinde 1,21 ve 1,2125 seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarının devam etmesi durumunda ise 1,2050 ve 1,2010 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Brent petrol tarafında ise Amerika Birleşik Devletleri'nde saldırıya uğrayan petrol hattının ardından Brent petrolde de sert düşüşlerin yaşandığını gördük. Enerji Ajansı'ndan yapılan açıklamada İran ve Amerika Birleşik Devletleri müzakerelerinin sonuçları İran petrolünün piyasalara geri dönmesiyle sonuçlanabileceğini vurgularken, Salı günü açıklanan Amerika Birleşik Devletleri haftalık ham petrol stokları 2,5 milyon varil azalış gösterdi. Brent petrole teknik olarak baktığımızda yatay hareketlerini devam etmesini beklediğim Brent petrolde 67,30 ve 68,10 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Yaşanılan gelişmelerle beraber aşağı yönlü bir seyrin oluşması durumunda ise 66,05 ve 65,40 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında açıklanan Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi sonrası sert düşüş yaşayan ons altında satış baskılarının devam ettiğini görüyoruz. 1835 dolar seviyesinde yatay bir hareket çizen ons altında dolar endeksi ile tahvil getirilerindeki hareketlerin etkili olduğunu söyleyebilirim.
Ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim ons altın 1830 ve 1840 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Satış baskılarının görülmesi durumunda ise 1815 ve 1810 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise döviz kurunda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi gram altındaki yukarı yönlü hareketleri de destekliyor. Dolar endeksindeki görülen sert yükseliş ve Amerika Birleşik Devletleri tahvil getirilerinin tekrardan yükselişe geçmesi ons altında satış baskılarını oluşturduğunu görüyoruz. Gram altına teknik olarak baktığımızda gram altında yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi halinde 500 Türk Lirası ve 510 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası aşağı yönlü hareketlerin olması durumunda ise 495 ve 485 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Pound dolar paritesinde ise İngiltere Merkez Bankası Başkanı Bailey enflasyonu yakından takip ettiklerini belirtirken şimdilik bir sorunun olmadığını vurguladı. İngiltere ekonomisi için ekonominin ilk çeyreğinde aylık bazda %1,5, yıllık bazda ise %6,1 oranında küçüldü. Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi sonrası sert satışların geldiğini görürken pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda aşağı yönlü hareketlerine devam etmesini beklediğim paritede olası bir yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda 1,4075 ve 1,41 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Aşağı yönlü bir seyrin oluşması durumunda ise 1,4025 ve 1,3990 seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları.
Dolar yen paritesinde ise dolar endeksinin güçlü kalması ile sert yükselişinin paritede yatay bir seyir hakim olurken Amerika Birleşik Devletleri enflasyon oranı beklentilerin çok üzerinde yıllık bazda %4,2 olarak gerçekleşmesinin ardından Fed'in erken faiz arttırma ihtimalinin arttığı düşüncesi oluştu. Japonya'da hane halkı harcamaları %7,2 artış gösterirken dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini sürdürmesini beklediğim paritede 110 ve 110,60 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Satış baskılarının oluşması durumunda ise 109 ve 108,40 seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.